Bekir, Candemirlerin konağı kadar büyük olmasa da şöyle orta hallice bir konak denk getirirsek ne güzel olur.
Hı.
Senin altına da gıcır gıcır bir araba çekeriz. Senin külüstürün son modelinden alırız. Araziden gelecek olan para bizim borcumuzu, harcımızı ödemeye yeter de artar bile. Artanıyla da şöyle koluma bilezik yaparız değil mi Bekir?
Ay Feriha Allah aşkına bir sus artık ya, bir sus.
Ne oluyor Bekir? Neyin var senin?
Maria'nın söyledikleri çıkmıyor aklımdan. Yok yok. Bu vicdan azabı daralttı beni. Ben bu araziyi Maria'nın elinden alamayacağım.
Alacaksın Bekir. Öyle bir alacaksın ki yoksa gör bak ben seni nasıl daraltıyorum.
Korkma tamam mı bebeğim? Babana hiçbir şey olmayacak. İyileşecek, senin için iyileşecek.
Maria, senin Mustafa ile konuşmak istediğin konu bu muydu? Ona bir bebeğiniz olacağını mı söyleyecektin? <laughs> Hamile misin sen Maria? <laughs> Ben şimdi hala mı olacağım?
Nadire, eğer izin verirsen bunu Mustafa'ya ben söylemek istiyorum. Bunu benden duyması gerekiyor.
Merak etme. Sen söylemeden ben ağzımı bile açmam. <laughs> Mustafa bunu duyunca sevinçten deliye dönecek.